Merhaba arkadaşlar, bu videoda sulu boya ile göz çizimini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ihtiyacınız olan şeyler, birini renkleri hazırlarken, diğerini de boyarken kullanacağımız iki bardak temiz su, sulu boyanız, fırçalar ve kağıt bant. Kağıdımızı kağıt bantla sabitledikten sonra taslağımızı çizmeye başlıyoruz. Ben rastgele kafamdan bir taslak çizdim. Çizgilerin görünürlüğünü azaltmak için varsa hamur silginiz, yoksa benim gibi normal silgiyle çizimin üzerine dokundurarak görünürlüğü azaltıyoruz. Artık kullanacağımız renkleri hazırlamaya başlayabiliriz. İlk önce ten rengi için kırmızı, sarı ve beyazı karıştırıyoruz. Göz kapağı için ise kırmızı ve maviyi karıştırıyoruz. Bu renk kırmızı yoğunlukta olmalı. Daha bir koyu ton için kırmızı ve siyahı direkt karıştırıyoruz. Zeminde kullanmak için paletimde bulunan ten rengine çok az miktarda kırmızı ekledim. Gözün renkli kısmı için koyu bir sarı, açık bir mavi ve lacivert ile siyahı karıştırıp koyu tonda bir mavi kullanacağız. Tabii hangi renk göz yapacağınız size kalmış. Ben mavi yapmak istedim. Genel olarak kullanacağımız renkler bunlar. Boyalarımızı hazırladıktan sonra elimizde bulunan diğer temiz suya geçiyoruz. Ve çok fazla olmayacak bir şekilde kağıdımızı ıslatıyoruz. Daha sonra zemin rengini atmaya başlıyoruz. Çok fazla su kullanmamalıyız. Çünkü aynı yere birden fazla boya uygulayacağımız için kağıdımız yıpranabilir. Kağıt nemliyken göz kapağını belirginleştiriyoruz. Ve daha sonra temiz nemli fırçamızla çizgimizi yumuşatıyoruz. Yanlış boyadığınız veya parlak kalmasını istediğiniz yerleri peçeteyle silebilirsiniz. Gözün beyaz kısmı için beyaz ile maviyi karıştırıp çok az siyah ekliyoruz. Bu karışımda beyaz rengin daha yoğun olması gerekiyor. Açık duman rengine benzer bir renk oluşacak. Daha sonra bunu gözün beyaz kısmına sürüyoruz. Ve parlak kalmasını istediğim kısımları peçeteyle siliyorum. Göz kapağının üst kısmını koyulaştırıyorum ve bu şekilde çizgiler çekerek dağıtmaya başlıyorum.
Alt kirpiklerin olduğu bölgeyi belirginleştiriyorum. Göz ile kaş arasındaki kısmı boyuyorum ve yeniden boyayı yumuşatıyorum. Gözün beyaz kısmı için kullandığım rengi yeniden alıp iç kısımda koyu olması gereken yerleri boyuyorum ve nemli fırçayla boyayı yumuşatıyorum. Gözün renkli kısmı için sarı rengimi alıp göz bebeğinin etrafına çizgiler halinde boyuyorum. Daha sonra o çizgileri yumuşatıyorum. Açık mavi ile de kalan yerleri boyuyorum.
Elde ettiğim koyu mavi ile gözün etrafından gidiyorum. Üst taraf daha koyu, alt taraf daha açık olacak şekilde çizgiler çekerek boyuyorum. Daha sonra nemli fırçayla da çizgilerimi yumuşatıyorum. Siyah renk ile gözün çevresini belirginleştiriyorum. Beyaz renk ile gözün aralarına küçük küçük çizgiler atıyorum. Göz pınarındaki çizgileri belirginleştiriyorum.
Göz kapağının üst kısmını iyice koyulaştırıyoruz. Kirpikleri daha düzgün çizmek için yeniden kurşun kalemle kirpikleri çizdim. Eğer elinizde maskeleme sıvısı varsa boyamaya başlamadan önce parlak olmasını istediğiniz kısımları sürüp boyaya başlayabilirsiniz. Benim maskeleme sıvım olmadığı için beyaz jel kalem kullandım. Eğer jel kaleminiz de yoksa beyaz akrilik boya kullanabilirsiniz. Elimden geldiğince basit ve açık bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.